64. ayeti kerime. Evet. 64. ayeti kerimede kaldık. Yanlış açılan ayeti okuyoruz. Onlardan gücünün yettiği kimseleri davetinle şaşırt. Kim söylüyor bunu? Allah-u Teala şeytana söylüyor. Bak ne diyor? Onlardan gücünün yettiği kimseleri davetinle şaşırt. Süvarilerinle, yayalarınla onları yaygaraya boğ. Mallarına, evlatlarına ortak ol. Kendilerine vaatlerde bulun. Şeytan insanlara aldatmadan başka bir şey vaat etmez. Buna ayet demek için 1000 tane şahit lazım. 1000 tane, böyle bir değil, milyon şahit. Ayet değil ya. Allah şeytana emrediyor, dikkat et. Şimdi siz de anlayacaksınız. Şeytana emrediyor. Ne diyor? Onlardan gücünün yettiği kimseleri davetinle şaşırt. Ya sen Allah'sın, ben de senin emrini yerine getireceğim tabi. Davetinle şaşırt. Süvarilerinle, yayalarınla onları yaygaraya boğ. Yaparım. Sen Rabbimsin. Söylesen yaparım. Mallarınla, evlatlarına ortak ol. Tamam, onu da yaparım. Şeytan sen. Kendilerine vaatlerde bulun. Şimdi Allah şeytana böyle emrediyor. Sonra bak ne diyor? Şeytana emretmiş. Ne diyor? Kendilerine vaatlerde bulun. Şeytan insanları aldatmadan başka bir şey vaat etmez diyor. Bu sefer de şeytan diyor, hem şeytana bunları yap diyor, hem de kendi söylediğini yalanlıyor. Kendi söylediğini inkar ediyor. Ne diyor? Şeytan insanları aldatmadan başka bir şey vaat etmez. Sen emrettin, mallarına, evlatlarına ortak ol dediğin, onları yaygaraya boy dediğin, onları efendim ivalar ver dedin, dedin de dedin. Şimdi sen Allahu Teala'ya böyle uydurma kelamları isnat edersen, saçma sapan aklına göre ayeti bir insanı iftira eder gibi Allah'a iftira edersen, sonra da söylediğine pişman olup, ha onlar diyor, o sana ne diyor burada? Aldatmadan başka bir şey vaat etmez. Şimdi bu kelamlar birbirini tuttu mu ya? Ve tuttu mu yani? Yakıştı mı bu insana? Ve insan söylemez bunu. İnsan, ben haya ederim. Ben diyeceğim ki Ahmet Efendi, Ahmet Efendi.
Şunlara şöyle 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 yap. Yap. Benim emrimde ama Ahmet Efendi. O da onları yapıyor. Ben de onlara diyorum ki sonra yapılanlara. Şeytan sizi ya da Ahmet Efendi size yalandan başka bir şey söylemez. Veya benim söylediklerimi söyledi. Benim dediklerimi dedi size. Yalanı ben söylemiş oldum size. Ben mi yanlış anlıyorum ha? Öyle değil mi? Bu ayet mi şimdi? Bak şimdi. Onlardan gücünün yettiği kimseleri davetiyle şaşırtır. Aduvallah ve aduvveküm. Sizin düşmanlarınız da Allah düşmanı. Bizim düşmanlardan bir tanesi de şeytan. Şeytan sizin düşmanınızdır diyor. Öyleyse ayeti doğru aç. Bak ne diyor? Onlardan gücünün yettiği kadar, gücünün yettiği kimseleri davetiyle şaşırtır. Düşmanım ya, gücü yetti. Beni bilen kuluma senin verdiğin eyvah cahilanedir diyor. Bak ne güzel şimdi bu onu destekliyor şimdi, ayet ayeti destekleyecek. Ama Türkçeyi güzel bilirse, eğer Türkçenin anlamını anlamıyorsa ona ne söylersen söyle. Ne diyor? Bilene sivrisinek saz, bilmeyene davul zurna aç. Onlardan gücünün yettiği kimseleri davetiyle şaşırtır. Süvarileriyle, yayalarıyla onları yaygaraya boğar. Mallarına, evlatlarına ortak olur. Kendilerine vaatlerde bulunur. Şeytan insanlara aldatmadan başka bir şey vaat etmez. Ne güzel bak. Allah bizi ikaz ediyor. Rabbim bizi ikaz ediyor. Ya böyle ayet mi olur şimdi? Evet. Onun için sizin kitapta da diyor hurafalar var. <laughs> Doğru söylüyorlar. Allah diyor şöyle söylemez diyor. Doğru söylüyor. Çünkü yanlış açılmış ayetler. Bu ayeti kerime tamamen yanlış açılmıştır. Allah muhafaza eylesin. Bu gibi ayetleri açıklayanları yanlış açılan ayete Rabbimiz insanlara beddua etmektedir.
Yanlış açılmış. Beddua ediyor. Şeytan ona emrediyor. İnsanlara şöyle yap, böyle yap, şunu yap. Beddua etmiyor mu? Bu beddua. Bu durumda Rabbimiz şeytana onlardan gücünün yettiği kimseleri davetinle şaşırt, süvarilerinle, yayalarınla onlara yaygaraya boğ, mallarına, evlatlarına ortak ol, kendilerine vaatlerde bulun derse, şeytan da Rabbimizin emrini yerine getirecekse, niçin lanetlendi? <laughs> Öyle ya. Niçin lanetlendi? Ayetin doğru açılış şekli şöyledir. Onlardan gücünün yettiği kimseleri davetiyle şaşırtır, süvarileriyle, yayalarıyla onları yaygaraya boğar, mallarına, evlatlarına ortak olur, kendilerine vaatlerde bulunur. Bunların manalarını açmıyoruz. Manaları açarsak tefsirde var. Gider tefsirde okur. Efendim, tefsirde de bunların manalarını açtık, videosunu dinleyebilir. Biz ancak dipnotlarındaki yanlışlıkları, ayetleri açarlarken dipnotlarındaki açılan yanlışlıkları düzeltiyoruz. Evet. Seninle benim işim yok. Sen şurada dur.